Varlık. Üstüne düşündüğümüz zaman ne kadar da uçsuz bucaksız bir kavram varlık. Var olan her şey ama her şey, aklınıza gelebilecek her şey irili ufaklı kaosların bir sonucu aslında. Bir şeyler oluşurken de yok olurken de kaos doğurur. Buna verilebilecek en basit örnek de evrenimizin ta kendisidir aslında. Evrenimiz oluşurken bile bir patlamanın olduğu öne sürülür. Biraz daha ufak ölçekli bakarsak atom altı boyutlarda sürekli çarpışmalar meydana gelir. Ölçeğimizi biraz büyütüp baktığımızda böceklerin arasında bile bir kaos hakimdir. Ölçeğimizi biraz daha büyüttüğümüzde insanların kendi aralarındaki çekişmelerini, birbirleriyle olan çarpışmalarını görürüz. Şimdi biraz da yukarı bakmaya başlayalım. Birbirleriyle çarpışan asteroidlerden gezegenlere çakılan meteorlara, patlayan yıldızlardan çarpışan kara deliklere kadar evrenimizde sürekli bir çarpışma ve kaos hakim. İçinizi kararttım biraz, farkındayım ama bütün bunlar iyi bir sonuca ulaşan sancılı süreçler aslında. Böcekler doğanın dengesi gereği kendi soylarını devam ettirmeye çalışırlar. Bu da ortaya ufak çaplı bir kargaşa çıkarır. İnsanlar kendilerini daha çok geliştirmek adına sürekli bir yarış halindedir. Yıldızlar yeni bir gök cismine dönüşmek için patlarlar. Kara deliklerse daha fazla şey yutabilmek için birleşiyor olabilirler. Bu konu hakkında çok fazla bilgiye sahip değilim ama eğer isterseniz kara delikler hakkında bir videoda hazırlayabiliriz. Bu tip şeyler için her zaman elle tutulur kanıtlar ararız. Fakat bazen bazı şeyler sadece olması gerektiği için olur. Videonun başlarında da belirttiğim gibi içinizi kararttığım şeyler aslında temelde iyi sonuca varan şeyler. Aranızda belki hatırlayanlarınız vardır. iki bin on yedi yılında iki nötron yıldızı çarpıştı. Yani teknik olarak yüz otuz milyon yıl önce çarpıştılar aslında ama bizim bundan iki bin on yedi yılında haberimiz oldu. Benzeri bir olayın yakın zamanda yeniden gerçekleşeceği tahmin ediliyor. Bir grup araştırmacı bizden tam bin sekiz yüz kırk üç ışık yılı uzaklıktaki Cygnus takım yıldızının içerisinde bulunan K I C dokuz milyon sekiz yüz otuz iki bin iki yüz yirmi yedi olarak bilinen yıldız çiftinin iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç yılları arasında birleşip patlayarak bir kızıl nova olacağını, kısa süre içinde olsa gökyüzünün en parlak nesnesi haline gelebileceği tahmininde bulundu. İki yıldızın çarpışarak birleşmesiyle oluşan kızıl nova, güneş benzeri yıldızların çekirdek kalıntısı olan beyaz cücelerin yüzeyinde gerçekleşen standart novalardan daha güçlü ama süpernovalardan çok daha zayıf olan bir patlamadır. Adını ise patlama ışığının kızılötesine kaymasından, yani uzaya ışıktan çok ısı yaymasından alıyor. Aynı zamanda bu bir kozmik patlamanın önceden tahminine yönelik ilk araştırma.
K I C dokuz milyon sekiz yüz otuz iki bin iki yüz yirmi yedinin bir pulsar mı yoksa bir yıldız çifti mi olduğunu anlamak için parlaklığındaki değişimleri inceleyen bilim insanları K I C dokuz milyon sekiz yüz otuz iki bin iki yüz yirmi yedinin bir yıldız çifti olduğunu belirledi. Ayrıca birbiri etrafında dönen bu iki yıldızın birbirlerine çok yakın hareket ettiği ve ortak bir atmosferi paylaştıkları anlaşıldı. K I C dokuz milyon sekiz yüz otuz iki bin iki yüz yirmi yediyi oluşturan yıldızlardan büyük olanının yarıçapı Güneş'inkinden yüzde kırk daha büyük. iki bin on üç yılından beri devam eden araştırmada bilim insanları bu yıldızların yörüngelerini tamamlamak için geçen sürenin, yani yörünge periyodunun giderek kısaldığını belirledi. Bu veriden yola çıkarak da birbiri etrafında hızlanarak dönen yıldızların birbirlerine zamanla daha da yaklaştığı anlaşıldı. iki bin sekiz yılında birleşerek beklenmedik bir şekilde patlayan V bin üç yüz dokuz yıldız çiftinin patlama öncesine ait verileri bu yıldız çiftinin yörünge periyodunun da patlamadan önce hızlanarak azaldığını gösteriyordu. V bin üç yüz dokuzun izlerini takip eden bilim insanları yörünge periyodundaki azalmanın nedeni olabilecek diğer seçenekleri eledikten sonra videonun başında bahsettiğimiz yıldızın iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç yılları arasında birleşebileceği yönünde bir öngörüde bulundu. Araştırmacılar ilerleyen zamanlarda da K I C dokuz milyon sekiz yüz otuz iki bin iki yüz yirmi yediyi izlemeye devam edecek. Amatör gökbilimciler de yıldız çiftinin parlaklığındaki değişimleri takip ederek bu yıldız çiftini inceleyebilirler. Yıldız çifti gökyüzünde Kuğu ve Lir takım yıldızları arasında bulunuyor. Bizden söylemesi, siz önümüzdeki üç yılı bol bol gökyüzünü izleyerek geçirin. Bakarsınız bir yıldız çiftinin çarpışmasına, bir yok oluşa ve aynı zamanda bir yeniden doğuşa şahitlik edersiniz. Bu gerçekleşmezse de hiç olmadı bir yıldız kayar ve dilek dilersiniz. Her hafta salı günleri yeni bir video paylaşıyoruz. Bu videoları ve ekstra videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olun ve yan tarafta bulunan zil butonuna iki kere tıklamayı unutmayın. Ha bir de unutmadan söyleyeyim, Ayrac'ın artık Instagram ve Facebook hesapları da aktif. Oralara da bir uğrarsanız çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.